Grenoble'da İtalyan Mahallesi. Sait Faik Abasıyanık. İzer Nehri, şehrin ışıklarını yüklenip çikolata, deri ve kağıt fabrikalarının dağıldığı çayırlıkları aydınlatmaya, kanatları çamurlu, çamurlu kanatları ışıklı bir tayyare hali ve gürültüsüyle kaçar giderdi. Nehir kenarındaki setlerin üzerine tünemiş sarhoş işsizler, şarap şişelerini amatör balıkçı ihtiyar Fransızların post bıyıklarına doğru kahramanca uzatırlar. İşsiziz, 40 suya doldururlar. Versene ihtiyar ne olur. İhtiyar balıkçılardan çoğu harp görmüş insanlardı. Derhal Verdun'u hatırlarlar. Verdun'da sen yoktun derlerdi. Ben oradaydım. Ben de aç gezdim. Bu bacağım orada tahtalaştı. Geber, fakat iş bul. İtalyan mahallesi şehri ikiye biçen İzer'in sağ tarafında yukarı kışla ve surların arasına sıkışmış dar bir mahalledir. Gündüzleri içlerinde narin çocuklar varmış gibi şişkin beyaz çamaşırların dalgalandığı yakın evler, geceleri ta kiliseye kadar kırmızı elektrikleriyle yıldızlaşır, yerden uzaklaşırdı. Yine gündüzleri esmer kısa boylu, işsiz delikanlıların boyunlarındaki al ve mor fularlarla gezindiği sokaklarda akşamüstleri bir kule dibi yahut bir kum kapı hali peyda olur. Yalnız geceleyin bu tekin olmayan mahallede bıçaklı aşıklar dolaşır zannedilirdi. Kalın sarı bira bardaklı, bilardosunun çuhası yırtık kahvehaneye akşamları uğrardım. Kağıt oynayan genç bir kümenin yakınına oturur dinlerdim. 10, 11, 12, 13, 14. İtalyancanın bu 20'ye kadar sayılan sayısında bulduğum ahengi tarif edemeyeceğim. Hiçbir lisanda sayı bu kadar güzel sayılamaz. Undici, dudici, tredici. Oturur, bilardosunu bitirip bançosunu, konçinasını yapıp kitarını alacaklarını beklerdim. İtalyan mahallesi saat 10'dan sonra uzaktan kitar sesleri gelen vahşi bir ada haline alırdı. Artık hiçbir talebe bu asma köprüyü geçemez. Artık hiçbir posbıyıklı, babacan Fransız bu mahallenin vahşi kızlarını kandırmaya gelemez. İtalyan mahallesi bütün bu kötü şöhretine rağmen benim gibi birkaç cesur dememek için mütecessis tarafından aşılmış, esrarı çözülmüştür. Nehir kenarına dizili sıralarda derilerinden bir balık ve sahil, bir Pompei, Napoli, bir yanardağ kokusu ve lavı çıkan kızlar otururlardı. Gündüzleri meçhul gözleri, muntazam yüzleri, kısa boylarıyla bir başka insan tesirini veren bu, faşistlerin vatanlarından kovduğu ananas renkli ve kokulu insanları geceleyin görmelidir. Senin yabancı olduğunu bildikleri halde hiç ehemmiyet vermiyor, hatta sana bakmıyor gibidirler. Ama senin şerefine bançolar, Gitarlar çıkmış, bir karpuz yer gibi konuşan kızlar senin şerefine bu şarkıyı okumuşlardır. Napoli, beyaz şehir. Venedik'te gondollar geziyor, Roma'da heykeller dikiliyor. Senin şerefine, senin şerefine. Napolili güzel balıkçı dudaklarını göğsü hurma rengi almış, hayır hurmalaşmış kıza dokunduruyor. Senin şerefine. Hey Napoli, Napoli, beyaz şehir. Delikanlılar hurmalaşmış kızları öperlerdi. Ben her akşam asma köprüyü geçerken bir defa ürperirdim. Bu köprünün öbür tarafında gölgeler içinde saklı, bıçakları parlak Sicilyalılar tahayyül ederdim. Dün öptüğüm kız kardeşlerin intikamını alacak Sicilyalılar. Ama onlar, Sicilya ormanları gökyüzü kadar esrarlı ve intikamcıdır. Petrol lambası yanan kamış saz kulübede, çerden çöpten kulübede mısır ekmeği yiyen çocuk seni seviyor. Fırından çıkmış mısır ekmeği renkli, yeni sağılmış keçi sütü kadar mavi ve sıcak kız seni seviyor. Bu Adriyatik dalgalarına, gemilerin yelkenlerine sardığım kalp sana gel diyorum, bekliyorum. Gelmezsen Sicilya ormanları gökyüzü kadar esrarlı ve intikamcıdır.